Hello. <laughs> Saat on bir elli beş.
Ne?
Yiyorsunuz?
Kokoreç.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I.
Hello. <laughs> Saat on bir elli beş. Akşam bu arada, anlayabilirsiniz ki karanlık. Nereye geldik? Pala pilava geldik.
Vallahi öyle bir kere bir kere öyle ikincisi
Şimdi
Tamam bir dakika.
yok.
bir fikir geldi.
Tamam ikinci.
Dendi ki sokak lezzetleri bir, iki, üç falan çekeriz.
Hayır, elin alışıyor, hayır. Hayır.
Çok ani bir şekilde vlog çekmeye karar
Kabul etmiyor.
Birinciye pala pilavdan başlıyoruz.
verdik. Aynen, pala pilav vloguyla buradayız.
Bir hakkı daha var.
Şimdi aynen şirketin düğününden sonra geldik. Fikir Ali'den çıktı.
Ben
Bunlardan çıktı falan böyle. Kübra biliyorsunuz. Böyle bu tarafa doğru da tanıttık.
çok yakın.
Tam üçte etti.
Üçte yaptım.
Aynen, şimdi geldik. Pala pilavı yiyeceğiz. Deneyeceğiz. Ne?
Az önce mesela arkadaş yemek yedi.
Tutmak lazım.
Arkadaş yemek yedi. Arkadaş yemek yedi. Bu yemedi, yalan yok. Bu Magnolia yedi.
Tatlı yedi. Tatlı yedi.
Ben oraya yedim.
Ali de yemedi.
Yemedi yemedi yemedi.
Bu ikisi de yedi, ye,
Ben yedim.
Aç aç aç.
yemiyorlar. Bak bunlar yedi yemiyorlar.
Oo.
Bu yiyor.
Ha, sen de çakmadın.
Bu hal ikinci yiyor. İkinci yemiyor pardon. Bu da ikinciyi yiyor.
Ama yiyebilir.
Ölümüne yiyorlar.
Oldu oğlum, niye yemiyor? Ben sabah beri bir şey yedim yok.
Biliyorsunuz ki yemek olunca bu ekipten sorulur.
Dostum sabahtan beri ben hiçbir şey yemedim.
Aynen. Ve Ali yemek yemediği için çok üzgündü.
Kanka. O düşer mi? Hemen öncük
Çok üzüldü Ali. Ali bir de Ali bir de biz ıslak hamburgerde onu çağırmadık diye çok üzüldü.
Tamamen o mutlu olsun diye.
<laughs> Kendini takma.
O yüzden şimdi bu akşam onu mutlu edeceğiz. Bu akşam
Islak hamburger linkini istiyorsanız da sayfayı yukarı kaldırabilirsiniz.
Artık bu iş.
ha, güldük biz.
Ne?
Yiyorsunuz.
Kokoreç.
Kokoreç. Ben kokoreç yemem dedi, tokum
Sen kavun
Çok
dedi.
Tamam işte.
zor kanka.
Aslında yerdi, niye yemedi bilmiyorum.
Dönmüyor ki.
Bak fazla tur at.
Ya muhtemelen muhtemelen benimkinden
Kokoreç yiyor, yedi.
Tamam tamam.
ısıracak.
Aynen.
Biraz daha küçük.
Bu pilav bence burada güzel.
Oğlum ama bu kıyaslanamıyor.
Pala pilav da yiyeyim.
İyiymiş. Bir
Ben
Halim
daha kokoreç.
beğeniyorum.
şöyle.
Böyle bir saniyede yarısını yiyorum zaten hadi.
Ali öyle yutkundu ki.
Şimdi kokoreç kokoreç güzel. Ta, tabii bir Atatürk Orman Çiftliği değil ama güzel kokoreç. Fakat ekmeğinin içi sert olduğu için şey yapıyor.
Ekmeği bir kızartmış şey olmuş.
Kokoreçin kokoreçin güzelliğinin önüne geçiyor ekmeğinin şu içinin sertliği.
He şurada delik ya.
Hmm. Ama bence nasıl? Sen yemiştin yine burada. <laughs> Nasıl, beğendin mi?
Hı hı hı.
Güzel. Ali? Hala yiyor olmasına şey.
Güzel.
Güzel.
Yok güzel şey değil.
Biz de beğendik.
Sado Baba, Sado Baba sadece ekmeğin içi biraz kızarmış dedi.
Ekmeği hariç güzel. Gerçekten ekmeği şey.
Bak Ali de benim yorumuma katılıyor.
Ama lezzet.
Sert olmuş ekmeği.
Evet. Fatih nasıl?
Ama kokoreçin lezzeti hakikaten iyi. Ben kokoreç sevmiyorum.
Evet.
Kuru.
Bu çocuğun bu her şeye böyle.
Temiz herhalde.
Evet evet ye. Çocuğun bu her şeye böyle olumsuz yorumları beni mahvediyor gerçekten ya.
Zaten pilav üstü kuru bir şey ya, kuru diyor.
Evet Özge.
Ay bu da güzelmiş.
Evet arkadaşlar, yemem diyenden korkun, kokoreç söyledi.
Anayım ben, ana ana.
Evet, memnun kaldınız mı arkadaşlar?
Pala pilavın yerini öğrenmiş olduk bu arada.
Güzel, çok güzel.
Evet, sokak lezzetleri için pala pilavı önerebilirsiniz değil mi?
Evet, öneririz kesinlikle.
O zaman
Yeah.
Şeyi de güzeldi ha, bunun pilavı da güzeldi. Biz yemiştik.
Evet.
Ben de seviyorum. Ben ana diyen Özge yiyor.
Çok zor yiyor.
Beşinci çeyreğe.
Yok yok değil.
Aynen.
Değil.
Herkes
Yarım, dedi ki yarım yemeyeyim dedi. Çeyrek yiyeyim ben dedi. Üçüncü mü? Dördüncü çeyreğini mi ne yiyor?
Kokoreç.
Senin bana ne oldu gerçekten ya?
Yoksa yoksa
Böyle deyip deyip yiyor.
Yoksa ana mısın?
Bu gece tarifesi.
on iki geçti ya aslında, sen ertesi güne geçtin şimdi.
<laughs> bu kontenjanı
Kahvaltı yapıyorsun.
nasıl kendini bir kandırmadı Ali.
Yiyebilirsin artık.
Ali kendini öyle avutuyormuş. Bak bir şey daha öğrendik.
Ali, Ali'nin canı çekti. Bir daha yiyecek Ali. Söyleyeyim sana Ali.
Ya yiyemedim, rahat yiyemedim, o yüzden rahat edemedim.
O ceketin dolayı.
Ceket kasmıştır
Ceketi çıkarsaydın yerdin.
Yok yok, çok dökülüyor daha böyle birleşmiyor, bilmiyorum niye öyle.
Bence iyi kavurmuş ondan. Ben de iyi, kavurmuş.
Özgür çok yiyor şu an. Niye dökülmedi?
Oğlum yemesini bil.
Birazdan dökülür. Gözün kaldı.
Ben ha buraya hep ettim, yarısı buraya.
Evet, herkes mutlu.
Ben de. Yedik.
Herkes beğendi.
Yatmış mı biraz?
Al.
Afiyetler olsun arkadaşlar.
Öyle olanı ver.
Bir sonraki sokak lezzetinde görüşmek üzere.
Yok oğlum, yok.
Hoşçakalın. Esen kalın.
No yapmadım.
Bye bye.
Bye bye.
Yok ki başka.
See you.
See you. Zaten geriye malzeme az kalmış ama şöyle gösterdim. Özge, Pala Pilav ve Kübra. Bye bye.
Bye bye.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.